Daha doğrusu bir cümlenizin şöyle bir sonu var. Ee, diyorsunuz ki artık ülkemizde hiçbir avukat, hiçbir baro yalnız, hiçbir yurttaş savunmasız kalmayacak. Bunun ilk bölümünü bir kenara bırakırsak, o sizin bahsettiğiniz mesleki şey. Hiçbir yurttaş savunmasız kalmayacak lafı önemli.
Evet.
Çünkü kanun önünde ya da yasalara bakarsanız Türkiye'de zaten hiçbir yurttaş savunmasız değil. E, çünkü baroların e, buralara bir kamu e, avukatı atama zorunluluğu var. Her yurtta e, talep edene bir e, avukat atanıyor. Ama siz anladığım kadarıyla kast ettiğiniz olayın lafzı değil, olayın ruhu. Türkiye'de hiçbir yurttaş savunmasız kalmayacaktan ne kastediyorsunuz?
Evet, aslında e, bunun birçok e, örneğini verebilirim. Geçtiğimiz üç yıllık süreç için Ankara Barosu Başkanlığı'nı, Başkanlığı görevini yürüttüğüm süreçte e, biz birçok hak ihlaline karşı baro olarak bir mücadele içerisinde bulunduk. Örneğin İstanbul e, Belediyesi seçimleri iptal edildiğinde e, buna karşı işte Y S K'nın tam karşısındaki binamıza hukuksuzluğun tam da karşısındayız pankartını asmak bile e, bizler açısından bir tavır ve duruştur. E, yasal yolları tüketmek bir tavır ve duruştur. E, baroların bu anlamdaki kanundan kaynaklanan yetkisini ve ödevini gerçekten hakkıyla yerine getirmesinden bahsediyorum aslında burada. Örneğin işte Tutuklu Yakınları Derneği'nin e, bir e, Kızılay'daki e, demokratik hak kullanımında, eyleminde bir e, kadın vatandaşın polis tarafından e, aslına bakarsanız cinsel taciz noktasında gözaltına alınmasına karşı Ankara Barosu harekete geçip dava açmıştır ve o kolluk görevlisi bugün e, yargı tarafından ceza almıştır.
Evet.
Bunun gibi ben çok sayıda örnek sayabilirim. Aslında barolar bu anlamda çok ama çok önemli meslek örgütleridir. Hatta çok yeni bir gelişmeyi söyleyeyim. Biliyorsunuz geçenlerde bir İçişleri Bakanlığı genelgesiyle e, bu tür demokratik hak kullanımlarında e, video ile kayıt alınmasının engellenmesi yönünde bir genelge çıkartılmıştı.
Evet.
E, bu genelgeye karşı dava açan yine barolardır ve Danıştay tarafından bu genelge iptal edilmiştir.
Edildi mi?
Bunlar vatandaşın, tabii o genelge iptal oldu. Hem Antalya Barosu'nun açtığı davayla hem Ankara Barosu'nun açtığı davayla iptal oldu o genelge. Şimdi burada baktığınız zaman e, o genelge aslında e, yurttaşın delil toplama hakkının engellenmesi e, yahut iletişim özgürlüğünün engellenmesi noktasında baronun bir tavır göstererek bu özgürlükleri koruma anlam- anlamına taşımaktadır. Ben o yüzden Türkiye Barolar Birliği'nin e, Türkiye'nin en önemli kamu kurumu niteliğinde meslek örgütü olduğunu düşünüyorum. Çünkü bir başka meslek örgütüne böyle bir görev ve sorumluluk yasal olarak yüklenmiş değildir.
Peki tam bu kapsamda o zaman e, siz daha önce e, toplumsal duyarlılık konusunda çok ilginç bir e, adım attınız. Önemli bir e, adım attınız ve e, Diyanet İşleri Başkanı e, Ali Erbaş'ın e, özellikle toplumun içerisindeki belli bir kesimi hedef alan e, açıklamalarından sonra e, kendisine yönelik sert bir eleştiride bulundunuz. Ama bana sorarsanız son derece eleştiri sınırları içerisinde bir cümleydi. İçinde hakaret yoktu, bir şey yoktu. İsterseniz okuyayım, belki siz hatırlamazsınız ya da izleyici hatırlamaz. Eee Şöyle dediniz siz, görevde olduğu süre boyunca çocuk tecavüzcülerine gözlerini kapatıp kadın düşmanlığının manevi zeminli dini söylemlerle meşrulaştırma çabası karşılığında maaş alan Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'ın deprem, L G B T İ Q plus artı kadın ve çocuk söylemlerine rağmen hala görevde kalması durumunda sonraki konuşmasında halkı ellerinde meşalelerle meydanlarda cadı diye kadın yakmaya davet etmesi kimseyi şaşırtmamalıdır. Yani siz e, din adamı kimliğinin e, geçmiş dönemlerde, yani çağ dışı bir e, yaklaşıma e, çevrildiği dönemleri hatırlatarak e, bir e, söylemde bulundunuz. Ancak bu söylemin sonrasında size bir dava e, açıldı ve bu davada bir ila iki yıl arasında galiba e, bir e, hapis sistemiyle yargılanıyorsunuz e, bildiğim kadarıyla. E, de eğer e, bu dava bu şekilde görülmeye devam eder ise, ki görülecek gibi e, görülüyor, sizin yönetiminiz ve Barolar Birliği Başkanlığınız e, üzerinde bir tür Demokles'in kılıcı gibi sallandırılacağına dair bir korkunuz, bir e, şüpheniz e, var mı? Çünkü bu açıklamanız iktidar kanadında da büyük tepki görmüştü. Yoksa siz bağımsız yargıya bu konuda hala güveniyor musunuz?
Evet, aslında e, bu açıklama pandemi zamanında e, yapılan, geçtiğimiz yılın Nisan ayında e, yapılan bir açıklamaydı ve Diyanet İşleri Başkanı o dönem e, pandemi dönemi içerisinde e, eşcinselleri ve e, işte nikahsız yaşayan e, insanları işte hastalık taşıyıcısı olmak gibi, evet.
Evet. Evet. Zina değil.
E, aslına bakarsanız konuşmasının nedir bunun hikmeti dedikten sonra yoruma dayalı olan kısmıyla ilgili olarak Ankara Barosu'nun bu noktada kişilerin ayrıştırıcı ve ötekileştirici bir söylemle kamuoyunda hedef gösterilmesi, salgın döneminde cinsel yönelimi ve cinsiyet kimliğinden dolayı bir grup insanı başka bir kesimin önünde hedef göstermesi gibi bize göre, tabii bize göre iki yüz on altıncı madde kapsamında e, suç teşkil eden bir söylemi olmuştu.
Evet. Hedef.
Biz buna ilişkin olarak hem az önce bahsettiğiniz açıklamayı yapıp hem de e, Diyanet İşleri Başkanlığı hakkında suç duyurusunda bulunmuştuk. E, tabii e, şunu net olarak ortaya koymak gerekiyor. Türkiye'de e, kadın haklarını e, savunma noktasında her kesimden Destek bulabiliyorsunuz. Ya da çocuk istismarına karşı her kesim bu noktada bir hassasiyet gösterebiliyor. Ancak konu L G B T İ plus'a geldiği zaman e, bu noktada e, adalete erişimde dezavantajlarını bildiğimiz halde e, maalesef ki bu konuda hak savunuculuğu rolüne bürünmekte e, çok zorlanan bir e, zorlanılan bir dönemdeyiz. Ancak İşte tam da bu noktada baronun ve Ankara Barosu'nun öneminin ben çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü biz haksızlığın kimden geldiğine veya kime dönük olduğuna bakamayız. Eğer bir mağduriyet varsa o mağduriyetin yanında, mağdur olan tarafın yanında yer almak zorundayız. Bizim avukat olarak varlığımızın sebebi budur ve o açıklamayı da bu sebeple yaptık. Aslında burada bir kelimeyi manipüle ederek E, uzunca bir süre baro üzerinde bir linç kampanyası başlatıldı. Çağ dışı kelimesi üzerinden. Aslında bahsedilen konu e, eşcinsellerin bu anlamda veya L G B T İ bireylerin veya nikahsız yaşayan kişilerin e, lere ilişkin açıklamada bizim az önce sizin okuduğunuz beyanda verdiğimiz örnek bir cadı avı örneği.
Evet, aynen öyle. Biliyorsun.
Cadı avı örneğinin Cadı avı örneğinin e, Orta Çağ döneminde e, Batı dünyasına ait olduğunu herhalde bilmeyen yoktur.
Herkes biliyor.
E, o sebeple tabii ki, o sebeple e, Hristiyan tabii ki Tabii ki.
Orta Çağ sonrasında da var. Daha yakın çağlarda Amerika'da var biliyorsunuz.
Şimdi burada bahsedilen çağ dışılık Orta Çağ'a yapılan atıftır ve cadı avı örneği de e, Batı dünyasının e, sorunudur. Hristiyan dünyasında yaşanan dramlardır bunlar. E, bizim verdiğimiz örnek dahi aslında bu konuda herhangi bir dini konuyla hassasiyet geliştirecek bir durum olmadığını ortaya koyuyor. Ancak tabii yaratılan o manipülasyon bir süre sonra Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından T C K iki yüz on altıya üç kapsamında bir soruşturmaya e, dönüştürüldü ki dini değerleri aşağılamaktan başlatılan soruşturmada biz Cumhuriyet Savcılarına gittik.
Evet.
Dedik ki bu beyanlarda bize neresinde hangi dini değere hakaret edildiğini lütfen gösterin.
Yok öyle bir şey.
Yaklaşık bir buçuk yıl bekledikten sonra konu iki yüz on altıya üçten çıktı. Çünkü burada hiçbir dini değere hakaret olmadığı çok açık olarak ortada.
Ortada.
Ancak tabii bu kadar ağır bir baskıdan sonra bizzat Adalet Bakanı'nın, bizzat Cumhurbaşkanı'nın devreye girdiği bir baskıdan sonra muhakkak ki bir dava açmak zorunda kalındığını çok açık olarak görüyoruz. Ve çok enteresan bir şekilde hiçbir yasal gerekçe konulmaksızın e, baro başkanı ve yöneticiler hakkında bu sefer dönüldü, e, kamu görevlisine hakaretten e, iddianame düzenlendi. Gelinen nokta itibariyle baktığımızda aslında yargının bağımsızlığını tamamıyla yitirdiği bu noktada bir baskının e, gerçekten gelinen noktada hiçbir suç unsuru içermeyen bir açıklamayı e, maalesef ki kovuşturma aşamasına taşıdığını görüyoruz.
Bu noktadan sonra sorunuzun son kısmına gelecek olursam, evet ben Türkiye'de halen cesur yargıçların olduğuna inanıyorum ve halen buna ilişkin kararlar görüyorum. on beş Aralık'ta Ankara Barosu'nun başkanlığını yaptığım dönemde açılan bu dosyayla ilgili olarak yargıçlar karşısına çıkacağız. Ben halen cesur hakimlere, cesur savcılara inanıyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nde yargı bağımsızlığının tesis edilmesi noktasında da önemli dosyalardan biri olduğuna inanıyorum. O dosyadan beraatle ayrılacağımızı çok çok iyi biliyorum.